Hoş geldiniz bu arada. Merhaba.
Ben de bir tane yeni oldu. Vallahi.
Şimdi ya bu bölge.
Çocukların gözlerinin içi gülmüştü. O duyguyu yaşadıktan sonra bunu bırakmak istemedim ve devam ettim. Herkes eline imkanları dahilinde bir hediye alsın gelsin. Bu ikinci el bir kitap olabilir, bir atkı, bir çorap vesaire her neyse. Biberlere mi bakayım?
Evet, biberleri kontrol ediyor.
Herkes eline imkanları dahilinde bir hediye alsın gelsin. Bu ikinci el bir kitap olabilir, bir atkı, bir çorap vesaire her neyse. Uğur böceği koymaya karar verdim. Şu an yaklaşık 10 tane aktif arkadaşım.
Başlayalım.
Çocuklarımıza çocuklarımıza hediyeler ulaştırıyoruz. Erzak kolileri, çocuklarımızın kırtasiye malzemeleri, kışlık giyimleri, onların da hazırlanıyor. Bu tarz çalışmaları neye çalışıyoruz, düşünüyoruz, daha fazla ne yapabiliriz diye.
Yani şimdi
Bir vatandaş burada geldiği zaman işte bu bostanı istediği.
2019'un Kasım ayında çocuklarımız için böyle bir kampanya yapmayı düşündüm. Sosyal medya üzerinden bir çağrı gerçekleştirdim. Arkadaşlarıma beraber gelin köylerimizi gezelim, çocuklarımızı ve ailelerimizi görelim dedim. Yapmış olduğum çağrıya arkadaşlarım duyarsız kalmadılar ve birçok geri dönüş aldım. İlk gittiğimiz kampanyada yaklaşık 80 tane çocuk giydirdik. Ondan sonra bunu yapabildiğimi gördükten sonra başka ilçelere, başka köylere gitmeye başladım. Ve gittiğim ilçelerde kendime bir ekip kurdum. Yeni insanlarla tanıştım. Hiç tanımadığım insanlardan ekip oluşturdum kendime. Ekibimin adına da Uğur Böceği ismini koydum. Uğur Böceği Gönüllüleri. Kasım ayından beri bu tarz faaliyetler gösteriyoruz. Yaz ayına girince ne yapalım dedik. Böyle bir yerimiz vardı. Bostan ekip değerlendirmek istedik. Buranın gelirini çocuklara hediyeler ve ailelere erzak kolileri olarak bağışladık. İşten vakit kaldığı zamanlarda buraya geliyorum. Arkadaşlarım da bana yardımcı oluyorlar. Uğur Böceklerinden arkadaşlarım var. Aynı zamanda ihtiyaç sahipleri gelip buradan kendi sebzelerini de götürebiliyor. Biz birçok aileye buradaki topladığımız sebzeleri götürüp dağıtıyoruz. Bundan 2 gün önce iki tane köyün tamamına sebze dağıtımı gerçekleştirdik. Mesela buradan ya standımızı burada açıyoruz, sebze standı. Ya da bilen insanlar bize sipariş veriyorlar. Ben kendim aynı zamanda yerel esnafı geziyorum. Onlardan sipariş alıyorum. Sebzelerini benden almalarını istiyorum. Tunceli esnafına sebzeyi dağıtıyoruz. Oradan elde ettiğimiz gelirle de direkt zaten çocuklara ve ailelere ulaşıyoruz. Tamamen organik, hiçbir şekilde zirai ilaçlama kullanmadık. Tamamen hayvan gübresi var. Ona ilişkin ne söylemek isterim? İnsanlar çok duyarlılar gerçekten. İl dışından birçok destekçimiz var. Gelip burada bostan çalışmalarına katılmak isteyen arkadaşlarımız var. Çevre temizliği yapmak isteyen arkadaşlarımız var bizimle bahçeyle ilgili. Aktifte çalışan yaklaşık 10 tane arkadaşız. 5'i kız, 5'i erkek. Bu şekildeyiz. Tabii ekibimize katılmak isteyen çok fazla arkadaşımız var. Onlar da dışarıdan destek veriyorlar bize. Neden Uğur Böcekleri? Ben Uğur Böceklerini çok seviyorum. Böyle bir şey yaptıktan sonra bunun hani bir isminin olması gerektiğini düşündüm. Domates, salatalık, biber, kavun, karpuz, patlıcan, İnsanlar kesinlikle tamamen kendi hayatlarından biraz feragat ettikleri zaman o kadar güzel şeyler başarabilirler ki sadece hayatlarından ödün vermeleri gerekiyor belli bir noktadan sonra.
Gece mi?
Yani bir gün hayatlarındaki bir şeyi erteledikleri zaman, örnek veriyorum bir kafede bir çay içmeyi. Bunu ertelediği zaman ve o zaman gelip böyle insani bir görevi gerçekleştirdiği zaman inanıyorum ki herkes çok güzel şeyler başaracak. Ben sadece bunu yaptım. Hayatımdaki birçok şeyi reddettim ve kendimi insanlara adadım. Ciddi anlamda adadım ve çok mutluyum bundan. Akşamları eve gittiğim zaman gönül rahatlığıyla uyuyabiliyorum ve her şeyden önce yani çocuklara hediye ettiğimiz oyuncak ya da bot, mont, kışlık ihtiyaçları, ailelerin erzak kolileri. Bunların haricinde asıl gerçek amacım var. O da insanlara gerçekten dayanışmayı aşılamak.
Seda arkadaşımız bizi böyle bir projeye kattığı için onunla gurur duyuyoruz. Öncelikle çocuklarımıza ve fakir ailelerimize, ihtiyacı olan ailelerimize böyle bir yardımda bulunduğumuz için onların umudunu, gülüşünü, ihtiyaçlarını gördüğümüzden dolayı bizi
Çalışmalarına yardım böyle çalışmalarımız var. Yani yaklaşık 2000 çocuğa ulaştık, hatta daha fazla. Çünkü dediğim gibi sadece burayla sınırlı kalmadık.
böyle bir amaç uğruna bu yolda devam ettiğimiz için çok inançlıyız, çok umutluyuz ve severek yapıyoruz bunu.
Samsun'dan bize işte il dışından birçok aile oldu. Yardımcı olduk.
İşlerinden daha fazla ulaşabilmek için çok mutluyuz.